El-En'am suresinin yüz on bir yüz on yedinci ayetleri arkadaşlar, gözümüze levh-i mahfuzdan parçalar getiriyor. Bu ayetleri tefekkür ettiğimizde beş gerçekle karşılaşıyoruz. Birincisi, insanların Allah'ın kitabını anlamamaları, duymadılar da işte İslam ülkeleri geri kalmış da onlar kalkılmış da, bırak bunları. Ondan değil bu. Onlar İsa aleyhisselam mezardan, gökten, onların inancına göre neredeyse gelse ben geldim inanın dese inanmayacaklar gene. İki, Allah her peygamberin ve o peygamberin izini sürenlerin karşısına insanlardan ve cinlerden oluşmuş bir düşman bloku dikecek. Şöyle düşünülürse yanlış kardeşler. Biz Müslümanlar olarak İslam devleti kuracağız inşallah. Sınırlarımızı da duvarla çevireceğiz. Böylece huzurla ibadet edeceğiz. Yok. Böyle bir şey yok. İçeriden, dışarıdan, gökten, yerden düşmanın hep var olacak. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا. Her peygamberin karşısına, ki bunun gibi kaç tane daha ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Bu şeytanlarla yaşamayı cihat mantıklı olarak bildiğimiz zaman, mümin zevkiyle, imanımızla Rabbimize itimat ederiz. Üç, İnsanlar ve şeytanlar Allah'ın şeriatına düşmanlıkta koalisyon halindedirler. Kabahat sadece şeytanın değil demek. Özellikle insanların arasında dolaşan din aleyhindeki dedikodular, iftiralar, kınamalar şeytan propagandalı insan ağızlıdır. Bundan dolayı. Bazen düşünürüz, ya bu nereden aklına geldi bu adamın? Ya bu nereden bilecek, otuz yaşında bir delikanlı bu. Bu on bin senedir insanların içinde duran şeytanın propagandası. Bu nereden duydu? Yuhi ba'duhum ila ba'd. Birbirlerine taşıma yaparlar Allah buyuruyor. Bu da üçüncü gel. Dört. Allah son sözü söylemiştir. Temmet kelimetu rabbik. Son sözü söyledi Allah. Nedir o? Bu yüz on bir ile yüz on yedinci ayet arasındaki hakikatler. Allah sıdkan ve adlen konuşur. Dost doğrudur dediği, yüzde yüz de haktır dediği Allah'ın.
Beş, çoğunluk diye bir sevdamız yoktur bizim. Çekirdek diye bir sevdamız vardır. Çoğunluk olalım diye değil, iman davasının çekirdeği olarak kalalım diye düşünürüz.